Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size daha önce gurk çıkımını, gurk yatırdığımız günü paylaştığımız tavuğumuzun civcivlerini göstereyim. Son durumlarını ve söylediğimiz gibi verdiğimiz ilaçlar konusunda, probiyotikler konusunda bilgi vereyim. Şu an bunlara e, kefir veriyorum. Kefirli su veriyorum şu an. Daha önce iki gün boyunca sularına tetramazetin ilaç koydum. Toz ilaç bu. Veterinerden temin edebilirsiniz. bir litre suya bir çay kaşığı oranında bu ilaçtan koydum. Bu ilacın faydası bağırsaktaki oluşan bakteriler sonucunda ishale yakalanmamalarını engelliyor. Yani önlem amaçlı, ishal olmadan önce e, önlem amaçlı bu. İshal olduktan sonra ne kadar uğraşsanız da illaki bir zayiatımız oluyor. Bunu koruma amaçlı ishal olmasınlar diye veriyorum. E, bir litre suya bir çay kaşığının ucuyla göz kararı koydum. Siz bunu tavuklarınızda veyahut da daha fazla sayıya verecekseniz farklı şekilde e, litreye e, bir yarım çay kaşığı veyahut da iki litreye bir çay kaşığı gibi yapabilirsiniz. Ben bunlara çay kaşığının ucuyla göz kararı bir litre suya verdim. İki gün üst üste, yani bir gün verdim. Kalanını döküp tekrar tazeledim. Ve sonrasında probiyotik desteği olarak da sularına kefir kattım. Kefir de bildiğiniz üzere çok güzel bir probiyotik. Bağırsaklardaki faydalı bakterileri çoğaltıyor. Yemden faydalanmayı arttırıyor. Daha önceki videomuzda izlemeyenler için altta da bırakırım. Kangal köpeklerimize bile mamalarına kefir vermiştim. Tavuklarımıza, köpeğimize, evimizde bulunan kedimize sürekli kullanıyorum. <clears throat> Tetramazetini de kullanmanızı tavsiye ederim. Hatta köpeklerde dahi kullandım. Bir ara bir ishal atlattılar. Tetramazetin sayesinde onların da ishalini atlatmasına yardımcı oldu. Toz şeklinde bu civcivlerimiz çıkımını paylaşmıştık. on dokuz Şubat çıkımlı. Bu tavuğumuz akıllı. Videoda bahsettiğimiz gibi yani vurma gibi bir durumu yok. Civcivlerini kıskanmaz. Öyle olduğu için civcivler de iyi alışıyor. Ele alışkın oluyor. Şu an yemle ilgilendikleri için yani böyle hiç Ürkeklikleri yoktur. Şu an birazdan bahsedeceğim karakter farklılıklarından. Yani böyle uysal bir tavuğun altında yetişen civcivler böyle oluyorken birazdan göstereceğim. Diğer bir gurkumuz var. O tam aksine daha yani hırçındır. Mesela bu tavuğumuz farklı yere yumurtladığı halde buraya koyduk. Koyduğumuz şekilde direkt yumurtaların üstüne yattı. Bunları kapatalım. Şu bahsedeceğimiz tavuk ise tam zıttı bunun. Yukarıya yer yapmıştım. Bu bir Mart'ta yattı. Bunun videosunu çekme şansımız olmadı. Birazcık alengirli bir yatış oldu bununki. Ee, yukarıya yerini hazırladım. Koydum, yumurtaların üstüne yatmadı. Yatmaz diye kaldırdım, bahçeye attım. Bir müddet sonra döndü dolaştı. Tekrar geldi buraya girdi. Boş folluğun üstüne yattı. Bunu burada sahte yumurtaya geldi yattı. Ve buraya alıştırana kadar da bayağı bir e, zahmet çekmiştik. Yumurtaya alıştı. Alıştığı yerden de vazgeçmiyor. Döndü dolaştı geldi buraya. Daha güzel bir yer yapmıştık ama yatmadı. Döndü dolaştı, illa buraya yatacak. Bu da annesi gibi hırçın karakterli. Ele vuruyor. Elimizi e, koyduğumuz zaman annesi de aynı karakterdeydi. Yavrusu da öyle oluyor. Sert karakterli. İnsanı yaklaştırmıyor. Öyle huysuz, bir yumurtladığı yerde yerini değiştirmek imkansız. Ha, bazen sorular geliyor. Yeri değiştirsek yatar mı? Tavuğun karakterine bağlı. Yatar dersem bu tavuğa göre yatar derim. Öbür tavuğa göre yatmam, yatmaz. Yanlış bir bilgi vermiş oluruz. Tavuğun karakterine bağlı. Bu tavuğumuzu nereye koyarsak koyalım yatar. Ama diğer tavuğumuz illaki alışıp yumurtladığı yerden başka bir yere yatmaz. İlla alıştığı yerde yumurtalarını ya orada biriktirecek. Orada boş folluk dahi olsa altına yumurta koymasanız dahi illa gidip orada yatacak. bir Mart'ta yattı o da. Bakalım nasip. O da boydan kısa olduğu için ona az yumurta koymayı düşünüyordum ama bu hayvandan yumurtaları küçük olduğu için ona da on üç tane koydum. Bu civcivlerimiz de böyleler. Şu an kefirli su içiyorlar. İlerleyen zamanlarda yumurta ve e, un kurdu takviyesi yapacağım. Protein takviyesi olarak un kurdu. Sizlerle zaman zaman fırsat buldukça gelişimlerini paylaşacağım.
Bugünkü menülerinde kefirli su var. Dün ve ondan önceki günlerde tetramazetin kullandım. Tekrarlayalım. bir litre suya bir çay kaşığının ucuyla ishali önlemek için, bağırsaklardaki bakteri oluşumunu azaltmak için, ishal etkenini azaltmak için kullandım. Şu anda görüyorsunuz kefirli su içiyorlar. Arkasından kefiri tavsiye ediyorum. Kefiri iç parazit uygulamasından sonra, verdiğiniz aşı, iğne, antibiyotik uygulamalarından sonra, çünkü her antibiyotik bağırsaktaki faydalı bakterileri öldürmekte, azaltmakta. Biz bağışıklığı güçlendirmek için faydalı bakterileri arttırmak zorundayız. Kefir de buna yardımcı oluyor. Maşallah ne güzel su içiyorlar. Bunlar on dokuz Şubat çıkımlı. Hepsi Hint civcivi. Diğer tavuğu yatırırken bir konuya bahsetmiştim. Şu an onu hatırladım. Ee, farklı farklı tavuklardan koyuyorum. Hani birebir kendisinin yumurtası olsa dahi koymuyorum. Daha önce şöyle bir sorun başıma geldi. O tavuğumuzun yumurta kanalında bir sorun olduğundan dolayı koyduğumuz on bir yumurtanın on biri boş çıktı. Yani horozla ilgili bir sorun değil. Çünkü aynı horozun minni farklı tavuktan yavrularımız çıktı. O günden sonra sürekli huy oldu bende. Genelde koyduğum zaman bir bölümünü ondan, dört beş adetini ya başka tavuktan veyahut da genelde köy tavuğu koyuyorum. Köy tavuğuyla bunların babasının karışımını. Yani hayvan boşa yatmış olmuyor. Öyle yattı. dört tane koyduğum köy civcivi çıkmıştı. Tavuk onlarla eğlendi. Öbür türlü bir öncekinde farklı bir tavuğumda on bir yumurta boş çıkınca tavuğumuz boşa yatmış oldu. Bunda ise e, daha deminki gösterdiğim kahverengi tavuk ve kendisinin yavruları var. İki farklı tavuk. Aynı horoz bindi. Ama e, iki farklı tavuğumuz. Bunlar da diğer tavuğumla göstermiş olduğum kahverengi tavuk ile babaları bir, anneleri ayrı. Karakter özelliklerini annelerinden almışlar. Anneleri farklı, babaları bir. Babaları diğer videomuzda paylaşmış olduğumuz eski videolarımızda kümesimizdeki Hint horozları diye videomuzda bulunan Yavuz. O videoyu da alt tarafa bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi, beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp aşağı tarafa e, sorularınızı yorum olarak atmanızı rica ediyorum. İyi günler dilerim.